Merhaba Selin'cim, bu gebelik sürecince ve bebek sahibi olmak için neler yaşadığını bize kısaca özetler misin?
Yani şöyle, öncesinde her zamanki gibi bekledim. Yani bekledik kendiliğinden olur diye. Daha sonrasında bir sürü doktora ve bir sürü merkeze, tüp bebek merkezine gittik. İşte evet bizde hiçbir sıkıntı yoktu ama olur dediler. İşte biraz bekleyin dediler. Daha sonrasında biraz para tuzağına düştük ister istemez.
Hı.
Sonrasında cesaret edemedik. Bıraktık. Devam edemedik. Ondan sonra sizinle tanıştık. Sizinle tanıştıktan sonra her şey <laughs> çok kolay gitti. Ben normalde çok canı tatlı bir insanım. Çok canım acır. Her şeyden korkarım. Siz çok iyi yaklaştınız. Her zaman psikolojik olarak da olsun.
Sağ ol ama sen de öyle.
Her anlamda çok destek oldunuz. Bir anne gibi, bir abla gibi her zaman
Sen benim oğlum yaşındasın zaten.
sağ olun. Bir sürü şey yaşadım. Siz de biliyorsunuz. Dizanteri bile oldum yani. <laughs> Bu yaşıma kadar olmadım.
<laughs> Başımıza her şey geldi.
Gebeyken <laughs> evet. Onda bile destek oldunuz.
Fakat tüp bebeklerin kaderi bu. Gebelik süresince her türlü problemi yaşıyorlar ama şükür atlatıyorlar.
Çok şükür sayenizde. Mesela bizim embriyomuz da ikinci kalite, ikinci günün embriyosuydu. Biz olmaz dedik. Ben her seferinde telefon açıyordum size, olmaz diyordum. Siz hayır olacak, bak göreceksin demiştiniz. Ve nitekim ilk transferimde, ilk tedavimizde oldu sayenizde.
Sağlıklı oldu.
Ellerinize sağlık, sağlıklı oldu.
Hem ikinci gün embriyosuydu hem çok az embriyomuz çıkmıştı.
Evet. Evet, evet.
Buna rağmen şükür 36.
Yani kalitesi de çok düşüktü.
haftaya geldik.
Evet, çok şükür.
İnşallah artık bekliyoruz. Aselimizi sağlıkla kızımızı kucağımıza alacağız.
Kızımızı. Amin inşallah sayenizde, sizin desteğinizle.
Senin de öyle.
Sağ olun.